Türk işi iğne tekniklerinden balık sırtını anlatmaya çalışacağım. Şuradan çıkıyorum. Şimdi ben şu anda damla bir yaprak çalışıyorum. Şuraya batıyorum. Ve tekrar battığım noktaya geri dönüyorum. Şimdi sağa batıyorum. Yani önce sola battım, şimdi sağa batıyorum. Tekrar geri orta noktaya dönüyorum. Balık sırtının net olabilmesi için ilk atışımız biraz uzun olacak. Eğer kısa atarsak görüntümüz çok güzel net çıkmayacak. Şimdi bir sağa bir sola batarak her seferinde ortaya dönüp tekrar sağa batacağız. Yani sağa battığımızda da sola battığımızda da her seferinde bir orta noktaya geri döneceğiz. Balık sırtı çalışırken ilk etapta ortayı tam bulabilmek için ortadan çizebilirsiniz. Ben çizmeden çalışıyorum. Çünkü sağa ve sola battığımızda şu çizgilerimiz mümkün mertebe eşit olmasına özen göstereceğiz. Balık sırtını çalışırken her seferinde elimizle, yani tırnak ütüsü dediğimiz tırnak ütüsü yaparak devam edeceğiz. Balık sırtı çalışırken kavisin bozulduğunu hissettiğimiz andan itibaren biz aynı noktaya, yani orta kısımda aynı noktaya batacağız. Sağ ve sola battığımız yerde hafif ilerleyeceğiz. Bakın ben şu kenarlara batarken biraz daha ilerliyorum ama ortada çok minik bir ilerleme kaydediyorum. Dikkat ederseniz. Balık sırtı çalışırken üst üste de gelmemesine dikkat edeceğiz. Fakat boşlukta kalmamasına özen göstereceğiz. Ve ben dikkat ederseniz çalıştıkça tırnakla, tırnak ütüsü dediğim düzeltmemi yapmayı ihmal etmiyorum. Şu uzunluk benim için çok önemli.
Bakın şöyle düzeltiyorum her seferinde. Şimdi o yuvarlak hatları döndüğümüz zaman ne yapıyorum? Şuralarda ilerleme kaydediyorum fakat ortada çok minik ilerleme oluyor. Çok minik. Bakın orta noktada çok hızlı ilerlemiyorum. Şu şekilde devam ederek balık sırtını tamamlamaya çalışacağım. Bir sağ, bir sola batarak ve şöyle tırnak ütüsü yaparak yan yana gelmesini sağlıyorum. Ama siz ilk etapta ortasını, şu kısmını çizebilirsiniz. Yani iki eşit parçaya bölebilirsiniz. Fakat ben gerekli duymuyorum. Ve her seferinde tırnak ütüsü yaparak çalışmama devam ediyorum. Şurada bir bozulma oldu gibi. Onu düzeltmeye çalışacağım. Bakın şurada dikkat ederseniz aynı noktaya batıyorum çok ilerlemeden, minicik bir ilerlemeyle desenimi tamamlamaya çalışacağım. Şurada geliyorum, aynı noktaya batıyorum. Şurada devam ediyorum. Şu şekilde artık balık sırtını bitirmeye çalışacağım. Şöyle bir düzeltme de yapacağım. Evet, balık sırtım.